Evet, Türkiye Petrolleri TPAO sitesinde bulunan Atatürk İlkokulu'ndayız. Minik öğrencilerimizle gazetecilik mesleği üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi gazeteci nedir? Gazete nedir? Gazetelerin görevi nedir? Gazeteler ne işe yararlar? Biraz bununla ilgili sohbet edeceğiz. Her hafta Sonsöz Gazetesi'ne sizin haberleriniz çıkıyor. Peki gazete nedir? Bizim haber almamızı sağlayan, dünyamızda, çevremizde gelişen olayları bilgi edinmemizi sağlayan bir yayın kuruluşudur. Yani yayın aracıdır, tamam mı çocuklar? Peki biz nerelerden haber alıyoruz? Bir dünyamızda gelişen olaylar olduğu zaman bunu nerelerden öğreniyoruz? Gazetelerden. Habercilikte en önemli şey doğru haber vermek. Doğru habercilik yapmak. Yani muhabir gittiği olayı en ince detayına kadar en doğru yöntemiyle, en doğru bilgisiyle toplayıp getirip haberde yayınlamakla sorumlu kişidir.